Şu kıyafet balosu işi de nereden çıktı?
Aslında hayatım bu parti otel çalışanları için veriliyor. Otelin başarısında onların da büyük payı var. Düşünsene, her yıl resmi partiler vermiyor muyuz? İnsanlar geliyor, yemek yiyip gidiyor. Bir düşün ne sıkıcı. Bu yıl daha ilginç bir şey yapalım dedim. Eğlenmek onların da hakkı. Öyle değil mi sence de?
Tabii. Bunun için senden otelde çalışmanı istiyorum. Çok yaratıcı fikirlerin var çünkü.
Otel tabii ki önemli ama ben parti organize etmeyi seviyorum. O işi yapacağım.
Kraliçem, bu son sürprizin mi yoksa başka sürprizler de var mı?
Yani?
Bu kadar sürprizi nasıl buluyorsun anlamıyorum doğrusu. Gerçeği söylemem gerekirse hepsi de çok güzel. Hem de çok.
Başka sürpriz varsa ne olacak?
O da sürpriz olur.
Peki ya sürprizleri sevmiyorsan?
Kraliçem, senin sürprizlerini sevmemem söz konusu olamaz. Bunu aklına getirme. Yoksa senin de Nefise gibi bir sürprizin falan mı var ha? Yakında öğrenirim Aaliya. Ne kadar oldu söyle.
Eğer öyle olsaydı bu kadar uzun süre saklayamazdım.
Kraliçem, bence artık çocuklarımız olmalı. Yoksa istemiyor musun?
Tabii istiyorum. Çocuksuz aile olur mu hiç? Ama bunun için ikimizin de hazır olması gerek. Şüphe kalmadan. Tamam, bir çocuğumuz olacak. Bu yeterli mi?
Sahi mi?
Hı hı.
Kendimi bilmiyorum ama bence sen muhteşem bir anne olacaksın. Bundan kesinlikle eminim bir tanem.
Teşekkür ederim. Bana sorarsan sen de harika bir baba olacaksın. Tıpkı Fuat abi gibi. Abinin bütün iyi huylarını almışsın Zeyn. Hem seni çocuklarla da gördüm. Aruba, Sanaya, Saif'e öyle iyi davranıyorsun ki.
Birbirimizi ne kadar da güzel tamamlıyoruz, öyle değil mi bir tanem? Sen beni tamamlıyorsun ve ben de seni. Peki ne zaman başlıyoruz?
Neye?
Çocuk konusunu düşünmeye.
Saçmalıyorsun. Önce işini düşünmelisin. Ayrıca partide ne giyeceğini düşünmeye başlasan iyi olur. Düşündün mü? Don'un partisinde şey olmuştun, hatırlıyor musun? Harika görünüyordun.
Evet, partiyi dağıtmıştım, hatırlıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. İzin verir misin?
Tabii.
Partiye giyeceğim şeye sen karar ver. Ben de bu arada senin ne giyeceğine karar vereyim. Tamam mı?
Tamam.
The day's top news stories.
There are now reports of cholera breaking out in two.
In-depth analysis.
Now you seem to be saying that you don't want to share power.
And intense discussions.
Zain'in kraliçesi, kıyafet yarışması için giyeceğin şeye karar vermiş bulunuyorum.
The Star News Hour, Monday to Saturday at 10 p.m., only on the Star News Channel.
Sana bir elbise aldım.
Star News Hour.
Zain'in kraliçesi, ne zamandan beri televizyonu benden daha çok seviyorsun?
Fikir almak için hayatım. Kıyafet balosunda ne olacağına karar verdim galiba. Hadi, gel hadi. Bazı fikirlerim var.
Nereye gidiyoruz?
Yürü hadi.
Sanki okul müsameresine hazırlanıyor gibiyim.
Öyle de denebilir. İşte. İşte benim Zeyn Abdullah'ım. Maşallah.
Bunu yapmak zorunda mıyım? Bu biraz fazla oldu ama. Hem de rokete yani.
Milyonların olacak, bunu aklından çıkarma.
Daha ne bekliyorsun Bilal? Başlasana.
İyi tamam. Hı.
Şapkaya dokunma, o kadar uzun boylu değil.
Ha? Aman ne önemli. Sanki tacına dokunduk.
Yüzüme de dokunma, o yüz milyonlar değerinde.
Hayır olmaz. Bunu yapamam.
Tamam. Hadi bakalım.
Ah. Tamam şimdi gözlükten. Hı?
Ben kör değilim.
Evet, şimdi de sıra o fiyakalı bıyığa geldi işte. Hı? Hı.
Şimdi Zeyn Abdullah'a benzedin. Bence harika oldu. Ama bir şey eksik gibi. İstediğim de buydu. Tıpkı Hollywood yıldızına benzedin.
Haklısın. Palyaço kılığında bir Hollywood yıldızına, öyle değil mi? Bekle beni Aaliya, seni almaya geliyorum.
Ve şimdi tıpkı Zeyn Abdullah'a benzedin.
İşte bu iyi oldu. Tam bir Hollywood yıldızına benzedin.
Haklısın. Palyaço kılığında bir Hollywood yıldızına diyelim. Bekle beni, sana geliyorum Aaliya.